Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfemdeki kadim elif. Ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurla, ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Karşıt kavramlar bir arada kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar burada karşıt kavramlar yok o yüzden bu söylenemez. İnsana ait bir özellik insan dışında bir varlığa aktarılmıştır. Ezgiler muhalif diyor arkadaşlar o yüzden bu var söylenebilir. Benzetme sanatına başvurulmuştur. Hava kurşun gibi ağır derken benzetme sanatına başvurulmuştur. Doğru. Bir varlığa seslenme, hitap etme sanatı vardır. Bakın burada ey derken bir varlığa seslenme, hitap etme doğru vardır söylenebilir. O halde hangisi söylenemez diyordu? Doğru yanıtımız A seçeneğidir.